Herkese merhabalar. Herkese saygılar. Arkadaşlar şimdi yola çıkacağız. Ee, Valletta'ya gideceğim bugün. Ya Allah bismillah diyelim. Arkadaşlar bugün Valletta'ya gidip arkadaşımı alacağım. Bugün arkadaşımla buluşacağız. Arkadaşım kim? Araba geliyor. Heh. Arkadaşım kim onu şey yapacağım. Sizlere anlatacağım. Benim arkadaşım Bilge. Bilge buraya dil okuluna geldi arkadaşlar. Ee, daha yeni vize sürecindeyken benimle tanışmıştı. Bana yazmıştı. Ondan sonra buraya geldi. Benim okuduğum okula geldi o da. Ben e, taşındım. Okulum bitti. O geldi. O başladı. O dört aylığına gelmişti buraya. Ki buraya geldiğinde de e, geri dönmek için gelmişti. Burada kalıcı e, kalmak için hani buraya gelmemişti. Düşüncesinde zaten gelip dört ay burada hem çalışıp hem İngilizce öğrenmek vardı. Ee, öyle bir süreç oldu onun için. Burada hem e, okula gitti hem de çalıştı. Bilge ile görüşeceğim. Ee, dedik bir video yapalım. Nasıl oldu süreç? Nasıl geçti Bilge için? Onları sizlere anlatacağım. Bilge'yi gel de bul. Koca Valletta'da. Nasıl bulacağız? Arkadaşlar Bilge'yi sağ salim aldık. Bilge hoş geldin.
Ay selam canım.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Vallahi uzun uzun zamandır.
Türkler.
Uzun Avrupalılar bir kere e, şey yapıyorlar.
Evet ama ben Avrupalı olmadığım için <laughs> değiliz.
Evet, biz Avrupalı olmadığımız için Bilge'yi aldık.
Olmayacağım.
Yorgun musun?
Çok yorgunum. Ölü gibiyim ya.
O zaman hemen gidelim. Bir yorgunluk kahvesi içelim.
İçerim.
Burada da bir problem var. Park problemi.
Hmm.
Bunlar fotoğraf çekiliyor. It's okay. <laughs> Evet. Arkadaşlar Bilge'yi sağ salim aldım. Senden önce ben şey yaptım. Seni almadan önce bir, birkaç bir şey anlattım. Bilge'yi alacağım. Bilge için ta nerelere gideceğim. Değer mi dedim. Daha fazlası değer dedim. Bilge, Malta'ya hoş geldin öncelikle ve <laughs> bir hafta sonra ayrılıyorsun.
Hoş bulduk. <laughs> Bir hafta bile yok. <laughs> Pazar günü gidiyorum.
Nasıl bir duygu?
Ben mutluyum ya döneceğim için. Yani her ne kadar Türkiye çok daha vahim bir halde de olsa şu anda burası çok beni sarmadı.
<laughs>
Aradığımı bulamadım. <laughs> Tutunamadım.
Ama sen başta da ben zaten belirttim. Sen buraya dönmek için gelmiştin.
Tabii canım ben kalmak için gelmedim ama İngilizce için geldim. Speaking için herkesin klasik geliş amacı. Ama çok ilerletebildim mi bilmiyorum. Zaten az çok biliyordum.
İngilizcen zaten iyiydi sen buraya geldiğinde. Yani zaten konuşuyordu Bilge. Ee, vallahi iyiydin. Ondan sonra dört ay bir süreç geçirdin.
Aynen. Yani aslında konaklama bu kadar iğrenç <laughs> olmasaydı.
Evet arkadaşlar.
Konaklama çok kötü ya. Hani
Çok ortak yönümüz vardı Bilge ile. Ben de aynı problemleri yaşadım ve belirttim üstün altını çize çize. Öyleydi yani gerçekten. Bu arada biz gidiyoruz da nereye gittiğimizi.
çok kötü. Bilmiyorum, bu burada sürekli bir inşaat var.
<laughs> Evet.
Türkiye'de bu kadar inşaat yok arkadaşlar. Malta küçücük bir yer ama her yerde bir inşaat var.
Hep bir restore, hep bilmem ne.
Çok komik. Evet.
Lesa. Ya ben bu polisleri görünce böyle çok kasılıyorum. Gerçekten korkuyorum.
Haritalar benim işte. Google Maps'im bile yok.
Buraya
Ne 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 ne.
iPhone kullanıyor. iPhone'un dez dezavantajları.
iPhone'um bitti. <laughs> Öldü. Telefon alacağım tabii canım.
Hadi ya.
Telefon işte.
Kırdın mı?
Kırmadım da eski benim. iPhone altı kullanıyorum <laughs> arkadaşlar. Yuvalayabilirsiniz beni. Ama yani yine az çok para biriktirebildim ya.
Ama
O yüzden.
çok şükür. Evet, süper.
Evet evet.
Onları anlatacağız arkadaşlar.
Aynen. Çok şey anlayacağız.
Gittiğimiz yer. Çok şey anlatacağız. Bu arada manzara çok güzel değil mi?
Evet. Güzel.
Valletta'da çalışmak nasıl bir duygu?
Valletta galiba bilmiyorum, Malta'nın en güzel yeri Valletta olabilir. Bir de Mdina. Mdina da güzeldi ama çok küçük.
Yani yine git küçük. Evet, aynen öyle. Bir solukta bitiyor zaten. Yani cidden güzel yerler. Valletta'da çalışma olarak hani sen burada çalıştığın için bir tık şanslısın. Onu da söyleyeyim. Çünkü gerçekten Valletta Malta'nın en güzel yeri. Bir de Valletta buranın başkenti arkadaşlar.
Bence de.
Onu da söyleyelim. Şu an her ne kadar sizlere göstermemiş olsak da manzara harika ama bence Bilge'yi gösteriyoruz.
Güzel. Evet.
Yani yeter yani manzara.
Teşekkürler. Güzel ya. Bir de hava ısındı şimdi.
Evet, en güzel.
Geldiğimizde Ocak'ta geldim ben. Ocağın ortası sakın gelmeyin. <laughs> Çok aşırı yazın.
Yazın gelin değil mi? Ben herkese diyorum yazın gelmelisiniz.
Kesinlikle. Ya buranın tadı yazın çıkar. Çok küçük bir yer.
Aynen öyle.
Gerçekten çok küçük ve bu kadar küçük olmasına rağmen bu kadar kalabalık olması beni çok şaşırttı.
Aynen öyle.
Her yer araba mesela.
<laughs> Samir bile araba aldıysa artık siz işini. Ondan sonra. Evet, öyle bir durum var. Ya e, ben de onu söylüyorum. Valla ben de kışın geldim ama hiç mutlu değildim. Çünkü arkadaşlar kışın bir kere yoğun iş temposu yok.
Yok, hiç yok.
Ondan sonra
Biz çalıştık hani biz gene şanslı olanlardanız aslında. Hani senin durumun daha farklı.
kesinlikle.
Sen hani sonuçta bir hani eğitim verdiğin için senin çok daha farklı ama ben kendi açımdan hani gelmeden önce buldum ben işi. Hani bir arkadaşım yardımcı oldu sağ olsun.
Evet, sen direkt kontağa geçmiştin değil mi?
Ben geçmiştim. Adama C V'mi göndermiştim. Hani C V dediğim de aslında hani önceden ihracat departmanında çalışıp burada hani kahve yapmayı öğrendim. Çok alakasız hani C V'mi gönderdim ama bir işe yaradığını düşünmüyorum.
Formalite ya maksat.
Formalite ya kesinlikle.
Aynen öyle.
Yani sen az çok konuşabiliyorsan, adamın da ihtiyacı varsa seni işe alıyor yani.
Aynen öyle. Her türlü.
Peki patronunla şöyle söyleyeyim yani e, mesela yaşadığın problemler oldu mu? Mesela memnun kalmadığın durumlar oldu mu patronunla?
Ya benim patronum bilmiyorum, gerçekten çok iyi bir patron. Hani tip vermedi. <laughs> Hiç tip almadım biliyor musun?
Allah Allah.
Ya normalde arkadaşlar ben kahve yapıyorum. Hani adam kahve yapmayı öğretti. Hani kahve yapıp aynı zamanda servise çıkıyorum. Hani düşün, cappuccino yaptım, direkt anında servise götürüyorum. Bu biraz tabii ki yorucu bir iş. Hani normalde tip almam lazım. Tek yakınacağım konu bu olabilir. Onun dışında patronum ya Maltalı ama hiç böyle, normalde Maltalılar çok kaba bence. Çok kaba insanlar. Bir hani Batı Avrupalı gibi değiller yani Maltalılar.
<laughs> Ya burası bir kere bir Avrupa ülkesi değil.
Mesela amca yoldan yok. Burası Eyes closed I think.
Bize yanlış. Yes.
Okay.
<laughs> Aa bak böyle bir problemi var.
Amcanın peki böyle bir durdu.
<laughs> Thank you so much. <laughs> Vallahi bize ne dedi biliyor musun? Samir dedi seni mimlerler, burası ters yön, hemen dön buradan. Amca böyle yaptı iki eliyle böyle.
Aynen.
on parmak gösterdi bildiğin.
Komikti. Aynen ha.
on parmak. Öyle bir problem oldu. Abla da yol vermedi.
Teyzenin. Ama şey mesela arabalara bakıyorum. İnanılmaz lüks arabalar var ya.
Evet.
Yani ama burada mesela bir şirkette çalışarak o lüks arabayı elde etmek çok zor yani.
Süpersin sen. Ya zor değil.
Değil mi?
Ee, ben
Ama çok lüks arabalardan yani bizim Türkiye'de şu anda hani iki bin çok araba şeyim yoktur ama iki bin on beş model olup da hani yani altı yüz bin yedi yüz bin olan hani arabalardan bahsediyorum. Onlar bizim için şu an lüks kalıyor yani aslında.
kesinlikle öyle. Ya ben benim de çok benim de çok araba bilgim yok ama şöyle söyleyeyim, burada e, bence iki bin euronun üstünde maaş kazanmak gerekiyor ki rahat bir hayat yaşamak için.
Yani Türkiye'de nasıl alacaksın? Kesinlikle.
Bir de hani e, şey çalışmamak gerekiyor. Part time.
Part time yok, olmuyor part time.
Part time biraz daha şey oluyor.
Part time olmuyor.
Problemli oluyor.
Kesinlikle.
Bak düz yola girdik ya. Valletta'yı bilmiyorum diyorum ama bence kötü de değilim.
Değil değil.
Çok gelemiyorum Valletta'ya arkadaşlar. Valletta zengin yeri arkadaşlar. Bak zenginler Valletta'ya gelir.
Kesinlikle.
<laughs> Çalışmaya.
<laughs> Çalışmaya.
Ya burada çalışabiliyorsan bence zenginsindir.
Ay ama ay bilmiyorum da ya ben bilmiyorum. Patronum gerçekten çok aşırı iyi bir insan. Hiçbir zaman bana kötü bir şey söylemedi. Hani diğer patronları da bilmiyorum. Çünkü geldiğimden beri üç buçuk aydır, yani dört ay olacak işte.
Orada çalıştın sürekli.
Burada çalıştım. Yine hiç iş değiştirmedim. Normalde benim için absürt bir durum. Ben sürekli böyle kovulan işte <laughs> iş değiştiren falan.
Yok ya sen bence çok e,
Ama çok azimliydim ya Malta'da.
cana yakın böyle şey bir insansın. Yani samimi bir insansın.
Ya teşekkür ederim.
Bence eminim dört ayda da çok güzel tecrübeler edinmişsindir.
Edindim. Edindim.
Her konuda.
Ama yani Avrupa bence, ya burası Avrupa değil kesinlikle.
Burası gerçekten Avrupa değil.
Avrupa değil. Değil.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya onun ya şimdi ben mesela sen kaç ülkeye gittin?
Ben yani Schengen bölgesi olan iki ülkeye gidebildim. Çünkü yani para biriktirmem gerekiyordu. O da iPhone almak için ya o kadar saçma ki. Hani ben İtalya'ya gittim, bir de Macaristan'a gittim.
Nasıl buldun İtalya'yı?
Macaristan da İtalya güzel. Ama çok pahalı ya İtalya. Ya buradan da pahalı bence.
Ya acaba biz euro harcadığımız için mi bize buradan daha mı pahalı yoksa?
Ya şöyle, bilmiyorum orada çalışma saati hani ne kadar ücret alıyorsun onu bilmiyorum ama ya bir makarna yediğinde bile hani işte, gerçi burada da öyle ya, ben dün bu bizim sokağın işte benim çalıştığım sokak var ya, onun sonuna kadar gittim, o işte şeydeki, o ana caddedeki.
Hı hı.
Hiç gitmemiştim yani daha önce sonuna kadar. Ya bir gideyim ne var falan dedim. Bir sürü kafe var. Hani her yerde çok kafe var zaten de.
Evet.
İnanılmaz pahalı ya, yirmi beş euro falan. yirmi yirmi beş euro. O da içecek yok, hiçbir şey yok.
Sadece spagetti, pasta.
Aynen. Ya da işte tavşan falan. Yani burada tavşan ünlü.
Evet.
Aynen.
Ya yemek konusunda açıkçası e, ya bir de şey yapmayın arkadaşlar.
Çok pahalı. Çok pahalı.
Buraya geldiğinizde elinizden geldiğince şey yapın. Yani e, evinizde yiyip içmeye çalışın.
Aynen.
Çünkü maliyetli oluyor biraz açıkçası.
Yani marketten aldığında, evde yaptığında bence süper. Bir sıkıntı yok. Bir de çalışırsan zaten çok çok iyi.
Evet.
Ama gidip de ya işte ben bugün sıkıldım da işte bir güzel bir yerde yemek yiyeyim dersen o sana minimum yirmi euro.
Aynen öyle vallahi.
Minimum yirmi euro.
Maliyetli oluyor.
Evet.
Maliyetli oluyor açıkçası. Burada da ne kadar ışık var ya.
Aynen. Ama hava bayağı ısındı. Şu an çok çok ısındı.
Çok ısınmış.
<laughs> Birden ısındı.
Evet. Bir de o problem var. Sen şimdi okul bitti değil mi?
Okul bitti, okul bitirdim.
Okulun bitti. Burada artık Malta'nın tadını çıkarıyorsun.
Şu an son haftam işte bu hafta yani.
Paçevil'e gittin mi?
Gitti.
Nasıl buldun Paçevil'i?
Ben hiç beğenmiyorum orayı. <laughs> Yani bizim arkadaşlar Taksim'in böyle hmm, nasıl diyeyim? Yani çok ufak bir bölümü.
Başkalaşmış hali mi?
Yani çok küçük ya Paçavil, yani böyle toplasan on tane yani mekan olan, hadi on beşte yani.
Evet.
Bilmiyorum ben hani çok fazla eğlenmeyi seven, böyle klaba gideyim de aa işte hani onu çok fazla seven bir insan değilim. Hani onun dışında böyle daha çok işte hani oturalım işte Sami'yle sohbet edelim. Hani kahve içelim, bira içelim kafasında bir insanım.
Kafasındasın.
Yani çok eğlenmeyi seviyorsanız gerçekten de Paçavil Hani bokunu çıkartabileceğim <laughs> bir yer yani.
<laughs> Bir yer, evet. Biz biz bazen yapıyorduk ya öyle.
Aynen.
Gidip bir şey yapıyorduk.
Evet, biliyorum aynen.
<laughs> Arkadaşlar biraz yolu kaybettik sohbete dalınca.
<laughs> Ben
O yüzden çekime ara verdik. Öyle bir durum oldu. Bilge'nin Malta'yı ne kadar çok böyle sevdiğini, tam tersini. Valla çok açıkçası Bilge umduğunu bulmadı burada. Bilge'den bilgiler aldık. Ya burası dediğim gibi gerçekten hani kafanızdaki hayat yok burada. Hani ama Bilge ilk buraya geldiğinde zaten kafasında ben ilk geldiğin, hatta gelmeden önce biz seninle zaten tanışmıştık.
evet.
Aynen.
Sağ olsun konuşmuştum.
<laughs>
Yardımcıya ba- banyoya kadar göstermiştim.
Vallahi her şeyi göstermiştik ya.
Yani ona rağmen orada kaldım.
Banyoları falan, her yeri, odamızı falan. Bilge YouTube'da görmüştün değil mi?
Evet evet.
YouTube'da görmüştü. Sonra dedi ki Samir dedi oraları gösterebilir misin? Tabii ki dedim. Sonra tanıştık. Güzel böyle bir arkadaşlığımız başladı Malta'ya gelirken de. Ee, her ne kadar ilgilenemediysek de işten, o da çalışıyordu.
Yok canım estağfurullah.
Ben de çalışıyordum açıkçası.
Ben de.
Çok denk gelemiyorduk.
E, okulum vardı bir de benim. Senin okulun zaten bitmişti.
Bitmişti evet. Benim okulum bitti, senin okulun başladı.
Aynen.
Öyle bir durum olmuştu. Ee, haliyle çok birbirimize vakit ayıramadık. Ama hani Bilge geldiğinde de demişti ben burada dört aylık dil eğitimimi tamamladıktan sonra geri döneceğim. Burada para biriktirirsem iyi olur. Biriktirdin mi gerçekten?
Part time çalışmama rağmen iki ülke gezmeme rağmen.
İki ülke gezdi, part time çalıştı.
Aynen. Yani şu anda işte iPhone gitmeden hani iPhone almak istediğim için para biriktirdim.
E, aynen öyle.
Ya alabiliyorum.
İnşallah alacaksın da.
Aynen alabiliyorum artık yani.
Alacaksın da. <laughs>
Artık alayım. Telefonum çalışmıyor zaten. O kadar kötü olmuyor. <laughs> Bir şey yükleyemiyorum telefonuma. Donuyor falan kendi kendine çıkıyor işte. iPhone altı yani ne bekliyorsun ki?
İnşallah en güzellerini kullanacaksın.
Ya
Ee, hem benim çalıştığım otele yakın bir yere gideceğiz. Hem de Bilge'nin oturduğu yere yakın. Yani Swiggy'ye gideceğiz.
oturamadım.
Oturamadığı. Konaklamayı ben kötülemiştim sana ama.
Evet kötü demiştim.
Gerçekten ben herkese en gerçeğini söylüyorum. Şu an öğrenciler, bir sürü öğrenciyle görüşüyorum. Ben e, önce bak benim kendi buradaki hayatıma bakmasınlar. Gerçekten öyle değil. Önce çünkü ben gerçekten zorluklarımı çekmiyorum. Oraya atmıyorum. Ee, aç kaldığım günleri, ondan sonra e, ne bileyim soğuk şeyleri atmıyorum oraya.
Çok soğuktu ya.
Atılmaz zaten ama ben bahsediyorum. Vallahi özelden ben herkese anlatıyorum. Bak diyorum zor koşullar bunlar. Ona rağmen gelip burada yaşamaya şey yaparsan, kendini hazırlarsan her türlü burada birikim de yaparsın. Burada bizim hemen bir sol yapmamız gerekiyor. Çünkü biz Swiggy'ye gireceğiz.
C V E.
Swiggy.
Aa, keşke girmeseydik. Senle Saint Julian'a, gerçi orada otopark problemi olur.
Hmm, burası daha şey tıkış tıkış.
O da problem. Evet. Seni en güzel kafeye. Seni nereye götüreceğim biliyor musun?
<laughs> Tahmin edemiyorum hocam.
Bak buraya geldiğimde e, patronum Ivana. Ivana'ya buradan selamlar. E, ilk gece iş görüşmesine gittiğimizde beni lokantaya götürmüştü. Yemek yedirmişti. Ne yediğimi de bilmiyordum ama <laughs> yedirmişlerdi bir şeyler. Soslu moslu bir şeydi ya. İçinde et de vardı. Ne et olduğunu da bilmiyorum. Ama yani öyle bir gün yaşamıştım. Şimdi oraya gidelim. Orada bir şeyler içelim.
Aynen.
Ee, sohbet edelim. Devam edelim. Ops.
Ay, yazın burayı düşünemiyorum ya.
Bu yollar tanıdık geliyor mu?
Geliyor.
<laughs>
<laughs> Geliyor.
Ya gece burada var ya, yarı uyanık ne yürürdük ya. <laughs> Benim, benim üç ay sürecim çok deli dolu geçti burada.
Aynen. Tam Paçavil yolu.
Bilge her ne kadar bunları... Bilge biraz daha böyle bana göre bir tık böyle olgun.
Yok canım.
Her şeyi yaşamış zamanında. Biz biraz yaşamadık. Biz buradayken şey yaptık. Tadını çıkaralım dedik. O yüzden Bilge çok şey yapmadı. Paçavil hayatına akmadı. İyi ki de akmadı. Çünkü Paçavil olgun insanlara göre değil.
Değil.
İstanbul'da da ne bileyim yani yaşadığında buraya geldiğinde gerçekten biraz şey oluyorsun, üzülüyorsun.
Nasıl yani?
Yani İstanbul'da daha güzel bence bir hayatım var. Böyle elit, daha şey.
Tabii canım. Kesinlikle.
Burası biraz daha kasaba şeyine dönüşüyor.
Aynen. Aynen.
O da var. Ee, ya kötülemeyelim. Kötü değil ama hani çok da wow olmuyorsun açıkçası.
Kötü değil ama wow değil.
Yani
Kesinlikle yani çok ciddiyim. Ben Avrupa meraklısı bir insandım. Hiç ben daha hani Batı Avrupa'ya da ayak basamamıştım ki benim yeşil pasaportum vardı. Ona rağmen hep daha böyle yurt dışına çıktığımda daha dandik ülkelere gitmiş bir insanım aslında. Ama şimdi hani ne bileyim ya Macaristan ya da İtalya bile yani ne bileyim burası kesinlikle Avrupa değil. Avrupa hayalim de zaten bitti <laughs> artık. Burayı gördükten sonra.
çok şanslı değil miyiz? Bak şurada bir park.
Kesinlikle şu an çok şak şak diye buldum ya.
Hem gölge, hem gölge, hem çok güzel park yeri bulduk.
Aynen.
Daha ne isteyelim? Bence bunlar tamamen Bilge'nin yanında olduğu için Bilge'nin şansı.
Şansın.
<laughs> Ben bu kadar şanslı bir insan mıyım?
Bence şanslısın ya.
Şanslıyım.
Daha ne istiyorsun ya?
Bence de. <laughs> Birazdan en güzel kafeye geçeceğiz arkadaşlar.
Ya aynen.
Ee, orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Sana yemin ediyorum çocuğu tanıyamadım. Bak çocuk ne güzel merhaba beni tanıdın mı dedi. Çocuk dedi ki beni hatırladın mı? Ben dedim evet evet. Ondan hemen sonra Bilge'ye dedim ki bu çocuk kim?
Bizde kalıyor.
Eymen hatırladım seni ama isim olarak gelmedi aklıma. Yemin ederim gelmedi aklıma. Biri buraya bakacak mı? Lütfen. Bugün en güzel misafirim ile buluştuk. Oğlum ne kadar çok çocuk var.
Evet <laughs> çok gereksiz.
Evet.
Aşırı.
Şuraya, <laughs> şuraya indirelim ya. Heh. Ben şöyle oturayım. Of.
Arkadaşlar ben Malta'ya ilk geldiğimde herhalde ikinci gecem miydi, üçüncü gecem miydi? Patronumla iş görüşmesine gitmiştim. Bizi bu mekana tabii içeriye restoran kısmına gelip götürdü. Bana yemek ısmarladılar. Hi.
Hi.
Ben latte içeceğim.
Ben
Bira. İki bira içelim. Tamam. Hangisini istiyorsun sen?
göremedim. Uh, where is the beer menu?
Do you have Corona beer?
Corona, I just need to check if uh, it's finished or not.
Yes, you can check.
Okay. So,
I want Corona.
okay.
Uh, where is the beer menu?
<laughs> Yeah, okay.
Ah, okay. I want to, uh, you know, just
Cheese.
Cheese excellent. Yes.
exit.
Okay.
Bence Corona yok.
Pint, half pint.
Sorry, what?
Pint, half pint.
Uh, small one.
You don't have Corona.
I think no.
If you don't have, I, I will take cheese. Excellent.
Cheese.
Yes.
Another, so another one. Okay.
Yes, a small. Same.
All right.
And with lemon, please.
Lemon.
Lemon. Let's with lemon.
Okay.
Limon ne ama Türkiye'de mi?
Yeah, yeah.
Lemon da şey. Doğal olacaksınız arkadaşlar. Ama bu kadar da şey değil ya. Küçük bir limon diyorsun.
All right.
Thank you böyle.
You're welcome.
Bana şey diyorlar.
Ay.
Bunu buraya koyabilir miyiz? Sorun olur mu? Arkadaşlar Valletta'ya gittim, Bilge'yi aldım, buraya geldik şimdi. Yolda çok uzun konuştuk. Belki bütün kısımları paylaşmayız. Çok güzel sohbetler ettik. Bunları sizlerle paylaşacağız. Ama genel olarak Bilge kimdi? Ee, burada ne yaptı ve ne zaman gidiyor onları Bilge'ye şimdi evet söz Bilge'de. Sen <laughs>
Bir de de de.
sevdin mi burayı?
Evet.
<laughs>
Sevemedim.
Ay sevememiş ya.
Sevemedim.
Sevemedi. Sevemedi ya çünkü çünkü İtalya'ya gitti.
Sevemedim.
Çünkü Macaristan'a gitti. İtalya'yı gören birisi bu ülkeyi sen ben gitmediğim için burayı çok seviyor. <laughs> Pardon, ben gidemediğim için. Ben gidemiyorum. Param olmadığı için gidemiyorum arkadaş. <laughs>
Ama işte abi, arabayı ben aldım. <laughs> Arabayı ben aldım.
Bugün e, çok güzel bir yere gittik. Sürpriz arkadaşlar. Zaten daha bugün bir YouTube videosu attım ben.
Öyle mi?
Bugün bir video, evet sabah çekmiştik.
Ha. Hiç bakamadım ya.
Çekime gittim başka bir arkadaşımla. Bugün vizeler açıldı.
Öyle mi?
Bugün vizeler açılmıştı. Onun çekimini attık. Bunun çekimini de iki gün sonra belki atarız.
Ne? Anca.
Belki. Evet Bilge. Para kazandın mı onu söyleyelim.
Para kazandım ama çok...
Miktarı söylemeyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten para kazandı. Ve Bilge buraya baya şey yaptı yani buraya övmedi açıkçası, baya ya, yardırdı buraya yani böyle sö sövme, sövme demeyelim. Yani memnun değildi buradan. Ama Bilge buraya çalışmaya gelmişti. Eğitimini tamamlamaya gelmişti dört aylık. Dediğim gibi öyle nasıl desem değmez bir yıllığına buraya gelmeye.
Çünkü nasıl desem, buraya bir yılına vereceğiniz parayı Anıl Güler abi sana saygılar.
Amerika'ya
Anıl abiyle görüşün. Ee, <laughs> ben Amerika'ya gelmek istiyorum deyin. Amerika'ya üç aylığına gidin. Buraya bir yıllığına gelmeyin. Ama yani Amerika'ya da gitmek çok zor.
Avustralya'ya gidelim. Daha basit.
Oraya da zor.
Bir, bir tık daha basit.
<laughs>
Bir tık daha basit yani.
Amerika'ya göre bir tık daha basit.
Bir tık daha.
Ama genel olarak şu an vizeler açılmış ya. Şu an bütün yoğunluk Malta'da.
Doğru.
İrlanda'da da biraz şey var yani. E, vize ver doluydu.
İrlanda ben gelmeden de doluydu.
Vize vermiyor. İrlanda şey yapmıyor. Ama Malta kapılarını kapatıp tekrar açıyor ve bir sürü şey alıyor. Bir sürü öğrenci alıyor.
Çünkü tek geçim kaynağı bu.
Gerçekten öğrencilerle geçiniyor. O konuda aynen öyle.
Bu yani.
Yani o konuda hemfikiriz. Onun dışında da güzel yerde çalıştı Bilge.
Evet. Nezih.
Malta'da bence çok güzel deneyimlerin oldu.
Aynen. Nezih bir yer bence.
Onun dışında iki tane de ülke gezdi.
Okay.
Biralarımız da geldi.
Corona, you
Yes, I can.
So maybe next time if you want to try, I have something similar. It's called Sole.
No, it's okay.
Okay. Wait.
Kameraya nasıl bir tane vurdum? <laughs> Kamerayı yapıştırdı.
Öyle mi?
Evet, evet.
Görmedim.
O da görmedi, o da farkında değildi.
Görmedim.
Ee, Bilge Malta'da çok güzel deneyimleri oldu. Biraz sen anlat. Ben hep Bilge böyle oldu, böyle oldu. Ya iyi kötü yaşadı gerçekten.
Ya tabii canım. Kesinlikle. Hani
Güzel oldu. Umarım Türkiye'deki hayatın daha daha güzel olur.
umarım.
Öğrendiğin İngilizceyle umarım Türkiye'de çok daha güzel şeyler yaparsın. Ee, gidişinin şerefine içelim.
Ya.
<laughs> Bilge'yi uğurluyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Bilge'ye elveda.
Pazar günü.
Videomuza burada elveda edelim. Biz şimdi vedalaşacağız. Bu bir vedalaşma, bir ayrılık videosu. Ee, Bilge gidiyor. Kalbimiz buruk. Üzülüyoruz. Ama ileriki hayatında mutluluklar diliyoruz.
Ay, teşekkür ederim.
Gerçekten seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ama estağfurullah.
Çok yardımcı oldun. Hani gelmeden her şeyi bilerek geldim. <laughs>
Vallahi o konuda Bilge'ye gerçekten elimden geldiğince net.
Çok.
Sadece Bilge'ye değil, bütün öğrencilere net. Buradaki önce zorlukları anlatıyorum. Çünkü zorluklar önemli abi. Buradaki güzel hayatı ona kalmış. Ee, zorlukları anlattım, bilerek geldi. Sıkıntıyla karşılaştığında da elimden geldiğince bir ara şey oldu yani. Ben burada delirdim bu ne falan dediği de oldu. Ama yani idare ediyorsun, geçiyor. Güzel bir dönem oldu yani.
Ama evet. Ama konaklama yani bence parayı verin de öyle bir yerde kalmayın.
Daha iyi bir yeri, daha iyi bir yeri tercih edin. Biraz şöyle söyleyeyim, yani durumunuz yoksa bile konaklama olarak daha güzel bir yer seçin. Çünkü konaklama çok önemli arkadaşlar.
Ya da gelmeden ev ayarlayın.
Yani hani ev, ya ev değil de hani daha böyle aparttan ziyade biraz daha küçük bir yer.
Ev ayarlayamıyorlar.
Hani böyle yirmi beş otuz kişinin kaldığı bir yer değil de.
Tabii. Student house değil yani.
Aynen.
Ya student house'da evet on on beş kişi çok kalabalık. Ama diğer yerlerde mesela şey yapabilirsiniz. Garden View, Club Plus'ta mesela şey yapıldığı gibi. Diğer konaklamalar iyi arkadaşlar. Diğer okulların çok iyi. Club Plus'ın biraz problem. O konuda siz de dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Bilge'ye de ileriki hayatında başarılar diliyoruz. Bilge, tekrar tanıştığıma memnun oldum.
Ya hey, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Vallahi büyük bir ayrılık videosuna elveda diyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. <laughs> Şurada kapatalım. Bilge üzüntülü. <laughs>
<laughs> Çok üzülüyorum.